on altı Ağustos iki bin yirmi dört Cuma gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi bugün e, ya zaten gökyüzünde hala Mars, e, Jüpiter ve Rigel kavuşumu devam ederken Mars bir de üstüne üstlük diğer kötücül olan. Şimdi astrolojide küçük kötücülümüz bizim Mars'tır. Büyük kötücülümüz Satürn'dür. Ve şimdi bu gökyüzünde iki kötücül arasında olumsuz görünümün gerçekleşecek olduğu gündeyiz. Şimdi bu haftaya bu etki kendini taşıyacak ama bu etkiler önümüzdeki haftada devam edecek. Yani biz önümüzdeki hafta pazartesi günü Kova burcunda yaşanacak olan dolunay enerjisine bu etkilerle giriyor olacağız. Ve Kova burcunun klasik astrolojideki yöneticisi Satürn. Ve Mars da bugün kare yapıyor olumsuz görünüm. Bu e, engellenmelerle karşılaşacak olduğumuzu anlatan bir görünüm. Yani kendi hayat döngümüz içerisinde karşılaşabilecek olduğumuz konu ve temalarda, adım atacak olduğumuz konu ve temalarla alakalı engellenmeler, kısıtlanmalar, hatta otorite figürleriyle alakalı yaşanabilecek çatışma, kavga enerjisini de beraberinde getiren bir görünüm. Bloke edilebiliriz, gecikmelerle karşılaşabiliriz, otorite figürleriyle olan ilişkilerimizde gerginlikler ve sertlikler yaşanabilecek olduğu gibi özellikle kamuyla alakalı, devletle alakalı konularda e, işleyişle ilgili yaşanabilecek, e, Merkür de retro, sıkıntılar yaşanabilir, engellenmeler durumu söz konusu olabilir. Bu da bizi ister istemez biraz gergin ve agresif bir enerjiye sokabilecek olduğunu anlatıyor. Muhatabımız olan kişiye o agresyonu yansıtamayacak olsak da etrafımızda belki de suçu günahı olmayan kişilere bu, bu agresyonu yansıtmaya çalışıp yaşanabilecek tatsızlıklara da davetiye çıkaracak olduğumuzu unutmayalım lütfen. Aynı zamanda kolektif anlamda savaş borularının ötecek olduğunu da gösteren bir görünüm bu. Zaten Mars Jüpiter'le kavuşuyor Rigel yıldızıyla İkizler Burcu'nda ve Balık Burcu'ndaki Satürn'e yapmış olduğu bu olumsuz görünümle e, savaş atmosferiyle alakalı büyüyen cepheler, genişleyen durumların sıkıcı, sarsıcı, biraz bizim canımızı sıkacak gelişmelerin söz konusu olacak olduğunu anlatırken iki kötücül dedik. İki kötücülün e, kolektif anlamda e, bu olumsuz görünümü yapıyor olması şiddet, acımasızlık, gözü kara hareketleri beraberinde getirir. Saldırıların da söz konusu olabilecek olduğunu anlatır. O yüzden bu dönemde lütfen boyumuzu aşan büyük işlere girmeyelim.
Risk almamız, almamamız gereken bir dönemden geçtiğimizi unutmayalım lütfen. Sevimsiz, soğuk tiplerle karşılaşabiliriz. Disiplinsizlik örneği özelliğidir bu. O yüzden disiplinsizlik gösteren kişilere karşı ya doğru şekilde iletişim kurmaya özen gösterelim ya da bir süre lütfen görmezden gel, gelmeye dikkat edelim. Ee, bencillik ve kimseye yardım etmeme enerjisini çalıştıracak olduğu için bu görünüm etrafımızda bencilce davranışlar gösteren, yardımdan, merhametten, vicdandan uzak olan tiplerle de karşılaşabilecek olduğumuzu anlatırken özel ilişkilerimizi de ciddi anlamda bloke edecek, zorlayacak, ayrılıkların, kısıtlanmaların, zorlukların, soğumaların, kavgaların, kütürtülerin, patırtıların, hatta fiziksel, duygusal ya da ruhsal anlamda yaşanabilecek şiddetin de artabilecek olduğunu gösteriyor. Sağlıkla alakalı kalp dedik biliyorsunuz, Mars Jüpiter kavuşumuyla alakalı kalp dedik, solun e, Merkür pardon Merkür Retrosu'nda bunu söyledik. Kalp dedik, e, tansiyon dedik ama İkizler Burcu'yla alakalı da solunum yolları, salgın hastalıklar dedik. İşte bunların yanına bir de kemikler e, girecektir devreye. O yüzden ani, fevri ve aceleci davranmaktan da uzak durmaya özen gösterelim lütfen. Kırılmaların, kazaların yaşanabilecek olduğuna işaret ederken sakarlıklar da söz konusu olacaktır tabii ki. Meslek hayatımızla alakalı bizi gölgeye düşürecek durumlarla karşılaşabiliriz. Planladığımız gibi bir ilerleme içerisinde olmakla alakalı zorlanmayı getirecektir bu. O yüzden planladığımız şeyler çok da istediğimiz gibi sonuçlanmayabilir. Bu da bizi ister istemez biraz agresyona itebilir. Sakinliğimizi koruyalım. Mükemmelliyetçi, mükemmelliyetçi olmayın lütfen. Bu biraz mükemmelliyetçi bir enerji, kontrol enerjisi. Lütfen bunlardan uzak durmaya özen gösterelim. Biraz daha kendimizi duygusal ve psikolojik açıdan da savunma ihtiyacında hissedebilecek olduğumuz konu ve temalar çalışacaktır. Ee, ama burada da dengede kalmaya ve bu dengeyi bozmamaya da özen gösterelim. Çok fazla çalışıp çalıştığımızın karşılığını alamadığımızı hissettiğimiz ya da gerçekten alamayacak olduğumuzu ya da alacak olduğumuz durumlarla alakalı gecikmelerin yaşanabilecek olduğumuzu anlatacak bir e, görünümden bahsederken kendi gücümüzden, yeteneklerimizden şüphe edebilecek olduğumuz temalarda e, çalışabilir. E, güç birliktelikleri, ortaklıklar için uygun bir zamanda değiliz. Özellikle sabır ve dayanıklılık gerektiren konularda e, biraz bu yanımızı ortaya çıkarmaya özen gösterelim. Kinci, şiddet gösteren durumlardan uzak duralım. Manipülatif durumlardan uzak durmaya özen gösterelim. Özellikle kendi hayat alanlarımızla alakalı bizi zorlayan temalara karşı da dikkatli olmaya lütfen özen gösterelim. Çünkü bu görünüm oldukça zor, sarsıcı durumların yaşanabilecek olduğunu e, anlatırken e, yaşanabilecek blokeler, gecikmeler, E, şiddetli acımasız durumlarda hem kolektif anlamda karşılaşabilecek olduğumuzu anlatırken hem de e, aynı e, zamanda e, sağduyulu olmamızı da anlatıyor. Bakın Satürn karmanın gezegenidir. Satürn karmanın lordudur. Bu görünüm gerçekten karmik döngümüzle alakalı. Hem kolektif anlamda hem kişisel anlamda. Ee, geçen günkü videolarda söylediğim gibi ektiğimizi biçecek olduğumuz zamanlara girmeye başladık. Artık yeni darmalar yaratmakla alakalı. Yani sen bu hayat döngüsünde ne yapıyorsun ki, geleceğe ne hazırlıyorsunu biraz daha ortaya çıkaran enerjiler çalışmaya başladığı için dikkatli olalım. Karma yaratmayın ya. Karma yaratmayın. Kimseyi üzmeyin, kimseyi kırmayın. Bu kimse derken sadece insan olarak da almayın ya. Gözünüzü seveyim. Börtü, böcek, hayvan, ağaç, bitki, aklınıza gelebilecek her türlü canlı. Canlı canlı. O ağaç dediğiniz şey cansız değil, nefes alıyor. O da nefes alıyor. O da yaşıyor. Toprakta biten çiçek nefes alıyor. O da cansız değil, canlı. Yani biraz daha bunlara dikkat etmemiz gerektiğini anlatan görünümler var. Dikkatli olmakta fayda var. Büyük işlere girişmeyin. Bloke enerjisi çalışıyor. Agresyondan uzak durun ee, derken böyle çalışıyor. Ayın Oğlak Burcu'ndaki seyrinin devam ettiği günde o gündeyiz. Bunu da unutmayın lütfen. Daha ketum, daha duyguların ortaya çıkmakta zorlanacak olduğu bir enerji çalışacak ama günün ilk enerjisi ayın ay düğümleriyle yapacak olduğu uyumsuz görünüm zaten. Ee, bu da gerçekten gene hani stresli bir enerjinin daha sabah saatlerinden itibaren çalışmaya başlayacak olduğunu anlatıyor. Gerginlikler, agresyonel durumlar, iş birliktelikleri, uyum, dengeyi bulmakta zorlanacak olduğumuz enerjiler uyandığımız andan itibaren kendini gösterecektir. Sert bir görünümün olduğu bir güne işaret ederken gene ay düğümleri de karmik anlamda göstergeler olduğu için karmik anlamda geçmişten bugüne taşıdıklarımızla alakalı yüzleşmeler, farkındalık gerektiren enerjileri çalıştırmamız gerektiğini ama bu yüzleşmenin çok da minnoş minnoş olmayacağını, bizi sert ve sarsıcı etkilerle bir yüzleşmeye götürecek olan temalarında aktif olacak olduğunu gösteriyor gökyüzü bizlere. Akşam saatlerinden itibaren ise biraz rahatlıyor olacağız. Ay Venüs arasındaki olumlu görünümün devreye girecek olması günün genelindeki sert etkileri biraz yumuşatan enerjileri çalıştırabileceğimizi anlatıyor. İlişkiler adına olumlu gelişmelerin olabilecek olduğuna işaret ederken aynı zamanda e, uyumu, dengeyi sağlayabilecek olduğumuz temalarda çalışabilir. Daha sakinleşiyor olacağız. Daha farklı bir bakış açısı içerisinde olmanın bize katacak olduğu artıları devreye sokabileceğimizi anlatıyor. Keyif alacak olduğumuz aktiviteler içerisinde olmak ya da bizi günün genelinde yoran, bizi yıpratan enerjileri biraz daha yumuşatmak, bunlardan uzaklaşmak adına e, hobilerimizle ilgilenmek, bir dizi izlemek, bir kitap okumak, bir film izlemek, sevdiklerimizle bir arada olup keyifli vakit geçirmek, biraz daha içsel anlamda kendimize de değer verecek olduğumuz ama gerçeklikle bağımızı kesmeden o e, Kendi farkındalığımızı yakalayacak olduğumuz enerjileri de çalıştırmak için uygun bir zamanda olacağımızı anlatıyor gökyüzü bizlere. Bu anlamda gene akşam saatlerinde bu yumuşayan enerjiyi değerlendirmekte fayda var. Günün genelinde sert mi? Enerjiler sert. Günün genelinde hafta, hatta bütün haftaya ve önümüzdeki haftaya da dolunay enerjisiyle beraber kendini gösterecek olan sert enerjilere kendimizi hazırlamamız gerektiğini, hayatta artık kolektif anlamda bir şeylerin değiştiğini, bu dünyada tek başımıza yaşamadığımızı, bizlerle beraber yaşayan canlılar olduğunu, insanın insana yaptığını, başka hiç kimsenin yapmadığını kabul ederek e, dünyada yaşanan savaşın, dünyada yaşanan katliamların, insana, hayvana, börtüye, böceğe, bitkiye, ağaca yapılan tüm bu haksızlıkların, tüm bu katliamların, tüm bu can alışlarının son bulması gerektiğine dair de aslında sistem bize bir şeyleri gösterir durumda. Eğer insanoğlu olarak bunları durdurmazsak, eğer insanoğlu olarak maalesef kibrimize yenik düşüp sadece bu dünya bize aitmiş gibi yaşamaya devam edecek olursak, ekolojik sistemin ve Yaradan'ın da bize verecek olduğu derslerin çok ağır olacağını unutmayın. Ve aynı ve bu dediklerimin döngüsü çalışmaya başladı. Gerçekten yaşanabilecek olumsuzluklara kendimizi hazırlayalım. Kolektif anlamda dünyayı gelecekte iyi şeyler beklemiyor arkadaşlar. Dünya kolektif olarak çok zor bir zamana girdi ve bu zamandan sadece aydınlıkta kalanlar, kalbinde sevgi, merhamet ve vicdan taşıyanlar çıkabilecek. Onun dışındakiler sınıfta kalarak maalesef dünya sahnesinden ve belki de birçok sahneden elenen ruhlar olacaklar. Evet, bugünlük de benden bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Lütfen bu videoyu izleyin ve sevdiklerinize izletin. Yorum, beğeni yapmadan geçmeyin. Ve ne diyoruz? <laughs> Sevdiklerinizi davet edin diyoruz. Kocaman öptüm hepinizi. Gönlünüzün ekmeğini yiyin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.